Şekilde. Bunu kim yaptı? Bu Hasan sen mi yaptın yoksa? Çok siz. Kim yaptı arkadaşlar bunu? Amcık semen çüksük yarak 31. Aa. aa. Bir öğrenci iş yapmış mıdır? Çantasını sırtına asan bir öğrenci iş yapmış mıdır? Hayır. Emre. Evet, limandan geldi. Emre sesim geliyor mu? Emre sesim geliyor mu oğlum? Allah, Allah. Yandan yedim kızım var. Üç yaşında kızım var. Adım Feride. Amım geride. Vaat etmiyorum. Veriyorum. Yandan yedim kızım var. Üç yaşında kızım var. Adım Feride. Amım giride, hocam. Geride, hocam bunları tanım. Nasıl? Hocam, hocam başka şey şey yapıyorlar. Şey yapıyorlar. Başka birim var bizim sitede müzik yayınlıyor. Evet hocam başka biri var Esma veya Irmak mı ne olacak? Hocam geçen dersi girmişlerdi. Hocam hasta siz dede. Hocam trollüyorlar. ses ver Adana ismi olmayanlar var. Hocam benim benim adıma da birisi girmiş. Evet. Kim o? Bir türdül birisi daha var. Şos. Efendim? Hocam onları dersten atamıyor musunuz? Hocam atın şunu. Hocam atın şunu. Nasılsınız dede? Ya, bu Allah, ver ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o mi? patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yok güzel bayan Hocam, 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 bir hocam, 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 Öğretim, Şimdi yazalım mı? Da... <laughs> bir yandan yedim kızım var. Üç yaşında kızım var. Adım Feride. Ama bu ne Hocam iki tane Melisa var. Bir yandan yedim kızım var. Üç yaşında Sesini kızım kapatan... var. Sesini kapatan. atın hocam. Herkes numarasını bir yazsın bakayım hızlıca. Hocam ben... Hocam bende hem kalp var hem de numara var. Hocam ben unuttum ki. Tamam. Altın. Tamam tamam. 57 miydi 59 muydu? Şimdi 57 idi. Eni çiçeği ha, alalım mı? Hı. Evet. Alın, alın hocam alın. Furkan Eren'den. Hocam Furkan'ın yanında kamerası yok. Sen de sen de. Ben numaramı unuttum. <laughs> Ali 59. 59'da. Kime yasam sensin şu an biliyorsun. Ama numaram neydi gerçekten? Berkay sor. O hatırlamıyor mu? 97. 97 idi. 697. Tamam çocuklar. Şimdi bir şey soracağım. Herkes burada mı? Evet. Işte, Orospi çocuğu. Evet. Evet hocam. Ya. Hadi. Kim? Kim bir şey çekmiyor. Tamam. Ben şu konuşandan bir bulayım sadece konuşan. Çocuklar dersi kapatacağım. Bu böyle olmaz. Ben not alacaktım bugün ya. Hadi ne yapacağız? Tekrar mı gelelim kapattıktan sonra? Hocam. Ahmet Birol. Yani. E, e, Ahmet Birol diye biri var mı? Ahmet no, Birol. <laughs> Aman. Hastasıyız dede. Hocam geri kutu kapatın versin. Ses ver. Tamam arkadaşınızın adıyla girdi çıkarttım onu. Yalnız Mehmet İsmet diye biri girmek istiyor. Bakayım. Hiç girmedi. Hocam Mehmet İsmet bizim sınıftan. Hocam Furkan Eren diyelim Abi çok küfür ediyorsun Rütük size... Yok kardeşim burada Rütük Hocam, Hocam Eren Burda bak Furkan Furkan Eren diye biri var Ya kaş şak Oğlum gerizekalı mısın çık lan dersen mal Oğlum gel buraya kırmızı şok ne Lan sen benim elimi öptün ben ne beni buradan yukarı çekmedin lan kırmızı Ben bokunu çekmedim abi Neyin başlama? Bana koy ya. Di banka etti bu lan bunu. Ben oğlum şerefsiz. Presente. Presente. Osman Atai. Presente. Presente. Ağaç ağacında bu. Rengim lal. Presente. Amana oğlum. Geldi. Sivas'ta köyde amana oğlum. Cari Çare Hocam you know Turkish right? Evet. Malice. Ah, okay okay hocam. Malice. Nice to know that. Uh... Çare. Well. I... Bir grup. 20. denk. Sakar <laughs> filme mi katılır acaba? Kim oynuyor orada? Kim bilmiyorum hocam. Aç. aç Remote'u mü yorsun? Aç. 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 Kameraya. Hocan görsün. Aç. Aç. Fabri beni görsün hocam. Fabri beni görsün aç. Sürekli görsün, görsün, görsün mü? Aç. Aç Özen görsün yok, aç. Salbi. Bu kız kaç yaşında Aç bir görsün. Aç hocam görsün sizi. He? EBA'ya girdi, online derse sızdı. Öğrencilerin karşısında akıl almaz hareketler yaptı. O saygısızlığı izliyoruz şimdi. Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor. Müzik açtı, uygunsuz hareketler yaptı. Ahlaksız adam EBA'ya girdi, online derse böyle sızdı görüntü şov haber WhatsApp ihbar hattına İstanbul'dan gönderildi. Canlı derste adam girdi. Bu sabah saatleriydi. Ümraniye'deki bir ortaokulun öğrencileri ders için EBA'ya girmişti. Ekranda birden bu adam belirdi. Hadi ders derildi. Kimse ne olduğunu anlayamadı. Saygısız adam çocukların karşısında dakikalarca uygunsuz hareketler yaptı. Dersi resmen sabote etti. Ders küfür çekiyor. Anlaşılan o utanmazın ne öğretmene ne öğrencilere ne de eğitime saygısı vardı. Görüntü pesledirtti. <laughs> Which is this? So I can find, I can find the number of infected student at any time t in this case. Okay? So it's a very nice the beauty of the math. Any time. Uh, at time uh, t, but we have uh, u here. The, then we have 1 over uh, x is u. Replace 1 over x u, and u 4 is equal to uh, 1 over 50. Then we can get k here, and we can also uh, we have u 0 is equal to 1, x 0 is equal to 1 because x equals 0 to 1. Then we can get the constant of integration here by applying here u 0 is 1 because x 0 is 1. Uh, then we can get a uh, constant integration 999 over 1000. Uh, then U4 is the good one. Of şeklinde. Kitabın yazarına dikkat ettiyseniz benim kendi kitabım. Bu kitabı da ediniyoruz. Bunun da linkini yapıştırıyorum. Evet. Şuraya yapıştıralım. Herkes kitapları gördü mü? İki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar. Bir diğeri de sosyal Kendi ilgiliş. kitabını bunu istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya? Evet mal Tuğba. E bunu kullanacak ne olur ki de? Tuğba. Mikrofon.